Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte simetri hastalık testi yapacağız. Hadi başlayalım. Burada da başlayalım diyelim. Hadi başlayalım. Bu görüntü seni ne kadar rahatsız ediyor? Bir en az, dört en çok. Ay, yamukmuş biri. 2 ya da 3. Peki bu görüntüye baktığında nasıl hissediyorsun? Ne ki bu? Yorum yok. Çek şunu önümden <laughs> ya. Ne ki bu? Harbi anlamadım. Bu ne? Anlamadım. Peki bu görüntü yürürken buna oğlum dilim dönüyor. Oğlum dilim dönüyor. Rastlasan ne yapardın? Hiç. Yani düzeltesim pardon. Gelmedi değil. Gözüm seyirmeye başladı sanki. Bir saniye. Hiç oğlum, bu ne alaka ya? Değiştir. Bu seni rahatsız ediyor mu? Eğik Pisa Kulesi'nin eğik bir tablosu. Bilemedim. Yani bilemedim ki. Bu görüntü seni ne derece rahatlatıyor? Oh, çok güzel, tam oraya gidiyor. Bir, şaka yaptım, bu da 3. Hangisi daha iyi sence? Bence A, 10 kuruş borçlanırsın. <laughs> Şaka yaptım tabii ki B. Bu görüntü seni ne kadar rahatsız ediyor? Bu çok rahatsız etmedi. 1. Hangisinin dizimi sana doğru <laughs> yanlış doğru sana göre. A mı B mi? A mı B mi? A mı B mi? İkisini aynı anda tıklayayım. Bir saniye, bir tek A'ya tıkladım. Tam A. Bu görüntü sizi ne derece sinirinizi bozuyor? Kesinlikle gerek. Ben niye gerek dedim ya? Salığım öyle. Gerezleri var bana. Öldürecekler beni. Bu kadar çok tesadüf düşünmüyorum. Düşünmüyor değil. İşleri yok, benimle mi uğraşacaklar? <laughs> Bu.
Şimdi seni en çok tahmin eden sebze mutlu edenini seç. O futbol sahası, tabii ki futbol sahası. Ne diyor? Senin adın obez bizce senin bu testi çözmeye gerek bile yoktu. Çünkü sen zaten bunu biliyorsundur. Senin durum. Simetri hastasıymışım. Ben simetri hastası çıktık ya. Ya size göstereyim. Üçgen çizimimi, kare çizimimi falan göstereceğim. Bir saniye. Arkadaşlar film serimizin yerine geldim. Bakalım simetri hastası mıymışız? Nasıl çiziyoruz acaba? Gel simetri hastası mıymışız görelim. Down down. Al sana kare miydi, dikdörtgen miydi lan bunun ismi? Sen şuraya yanlış çizdin. Al sana kare. Dikdörtgen mi istiyorsun? Al sana dikdörtgen. Şuraya yamuk çizim, tablet orada bitiyor. Üçgen mi istiyorsun? Al sana üçgen. Çok kötü çizdim, kabul ediyorum. Çember mi istiyorsun? Al sana çember. Bu mu simetri hastası? Evet, simetri hastası olabilir. Bir daha test istiyorum ben. Bir saniye, Squid Game kafası çizmeden buraya bitmem. Çok kötü çizdim. Arkadaşlar burada aynı sorular var ama şimdi daha da şeyler. Şura, şimdi B diyelim. B tabii ki. Kaseleri dondurma koymak için en doğru yöntem hangisi? 2. Telefondaki uygulamaları dizmeyi tercih ediyorsun. Ay nasıl dizmeyi tercih ediyoruz? Alfabetik klasöre dizerek renklere göre. Ben salıyorum kendi haline ya. Salıyorum kendi haline. Bak arka plan hala Ronaldo. Aslında bunu ben yaptım, size söyleyeyim. İşte salıyorum kendi haline ya. Şimdi şuraya göstereyim. Salıyorum kendi haline. Neyse. En güzel hangisi görünüyor? Alfabetik. Yok. Çünkü B yok. A'dan sonra C geliyor direkt. Klasöre dizerek klasör full gitmiş. O renklere göre güzel ama tam renklere göre.
Şu şimdi bilemedim demişti. Hayır diyelim, düşündüm. Bir kapıyı çalarken kaç kez tıklarsın? 10 kere toh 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 diye böyle bir koyayım. Ya da 4 kere 5 kere tekme atarım. Tabii bunların hepsi şaka. Kapıyı kırarım. <laughs> En az 2 kez tıklayın diyen bir yere. En az diyor hocam. En az 4. En az diyor, ben en az 4 kere tıklarım. Hangisi en kötüsü? Yuvarlak olan, kare boyalı olan, kare olan. Yuvarlak olan. Şimdi de seni sebepsizce mutlu edeni seç. Şuraya da kedi kafasını kırar.
Çağan.
He. Bir saniye baba. Son olarak bu seni rahatsız ediyor mu? Ne ediyor mu? Hayır oğlum, sebepsizce ben rahatsız olmam. Bizce senin bu testi çözmene gerek bile yoktu. Çünkü sen zaten biliyorsundur. Senin durumun gerçekten. Sıçtık. Simetri hastasıyız. Bir test daha lan. Bir test daha bulamadım. Şimdi ruh hastalık testi. Cinsiyetini seçer misin erkek? Kız mıyım ben? Yaşını da seç. 18 6. Pardon arkadaşlar sesler için. Evde yalnız başına kaldığında bunların hangisini yapmayı tercih edersin? Film, dizi falan izlerim, yemek yaparım, arkadaşlarımı çağırırım, uyurum ben uyurum. Daha başka şeyler, arkadaşlarımı çağırırım. Üstüne bir şeyler alacağın zaman hangi renk tonlarını tercih edersin? Bu nasıl şey ya? Evet. Ruh hastalık testi. Kahverengi tonları genellikle siyah ağırlıklı tercih ederim. Açık tonlarda tercih ederim. O an bulunduğum ruh haline bağlı. Bu şarkılardan hangisi onun konserine gitmeyi tercih eder? Sıla Gençoğlu, Edis, Yıldız Tilbe, Tarkan, Sezen Aksu, Mabel Matiz. Ben bunların hiçbirini sevmiyorum ki, geç bunu. Bu tablo senin hangi ruh halini yansıtıyor söyle bakalım. Hüzün, mutsuzluk, karamsar, heyecan, özlem. Bir bakalım.
Hiçbir şey var mı? Ha, hiçbir şey de varmış, şansa güzel. Bir arkadaşın oldukça üzgün ve mutsuz görünüyor. Ne yapardın? Karışmam, kendi halime bakarım. Nasılsa konuşmak isterse yanıma gelir. Direkt bu. Direkt bu. Yerlerini okumuyorum. Son olarak bir sorunla karşılaştığında ilk olarak kime gidip danışırsın? Arkadaşlarıma, aileme, sevgilime, sevgilim yok zaten. Kendim çözerim ben. İlk kendim çözmeye çalışırım. Sonra ailemden yardım isteyebilirim de kendim çözerim ben. Bu içeride emojilere tepki ver. Sağ ol kardeşim, adamsın. Ben alkışı. Ne? Videoya dislike atmayın. Orada dislike var. Neyse, görüşürüz ben.